Yusuf'la Toprak. Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'la Toprak e, park etme şeyi yapacaklar. E, toprağın şeyi bu bisikleti. Yusuf'un skuter, skuter.
Ama bunun daha büyüğü var değil mi?
Evet, bunun büyüğü var toprağın. Bir tane de iki tekerlek bisikleti var. Hadi park etmeye başlayın.
Şey, şuraya, Yusuf, Yusuf şuraya park et.
Hadi başlayın park etmeye.
Yusuf paralel park yap. İlk ben çıkacaktım yani.
Evet.
Ben arabamı, ben arabamı park ettim.
Evet, Yusuf park yapıyor.
Ee, park. Ben de paralel park yaptım.
O da o da. Hadi park. Hadi sürsenize. Azıcık ben süreyim mi?
Hayır, hayır, hayır.
Tamam dur, süreyim azıcık.
Dur, geliyorlar, durun.
Den.
Hayır ya. Ben... Abi.
Ha? Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
De.
Arkamda araba var mı?
Yok. Hop hop.
Hop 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 hop.
Gel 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 gel.
Hop.
Gel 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 gel. Gel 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 hadi.
Ben arabamı park ettim bile.
Gel. Tamam, bitti.
Hadi park öyle mi olur?
Bak le paralel.
Ama ama park böyle de oluyor.
Bak paralel park yapayım mı ben? Çekil bir.
Evet.
Bak.
Böyle mi yapacağım?
Bak. Yanımda araba var gibi görün.
Abi, abi tekerleği çok yakında park et.
Burası boş gibi. Tamam.
Tamam mı?
Böyle geri geri geliyor. Benim benim. Tam video çekiyorum, dur. Böyle geri geri geliyorum.
Benim gibi benim gibi.
Şöyle.
Benim gibi değil mi?
Böyle. Tamam.
Abi paralel park öyle değil mi?
Oldu. Evet. Tamam, boş ver. Hadi görüşürüz.